Hazırlık. Sizce meyvelerin, çiçeklerin ya da sebzelerin renklerinin ve kokularının birbirinden farklı olmasının nedeni ne olabilir? Farklı özellikleri taşımasından kaynaklanıyor olabilir. Metni noktalama işaretlerine uyarak sesli okuyalım. Atakan televizyon seyretmek istiyor. Atakan sabah erkenden uyandı. Çomar'ın televizyonun karşısındaki koltukta yattığını görünce, "Canın mı sıkılıyor Çomar dostum?" diye sordu. Televizyonda bir çizgi film izlemeye ne dersin? Sonra gidip televizyonu açtı ve hemen koltuğa, Çomar'ın yanı başına kuruldu. Ekranda çizgi karakterler hareket ediyor, konuşuyor ve renkten renge giriyordu. Atakan gözlerini televizyona dikip büyük bir ilgiyle izlemeye başladı. Annesi uyandı ve salona, oğlunun yanına geldi. "Günaydın benim güzel oğlum," dedi ve Atakan'ın saçlarını okşadı. "Hadi bakalım, şu televizyonu kapat da beraber şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım, olur mu bir tanem?" Kahvaltıdan sonra Atakan çabucak günlük kıyafetlerini giydi ve hemen televizyonun başına geçti. Tam o sırada telefon çaldı. Atakan, "Arkadaşın Emre arıyor. Seninle oynamak için bizim eve gelmek istiyormuş," dedi annesi ve telefonu Atakan'a uzattı. "Canım oyun oynamak istemiyor Emre," dedi Atakan telefonda. "Ama yeni çizgi film CD'sini seyretmeyi isterim tabi." Atakan elinde telefonla annesine dönüp arkadaşını eve film seyretmeye davet etmek için izin istedi. Annesi iki arkadaşın oyuncaklarıyla oynamasını tercih ederdi doğrusu. Yine de, "Peki oğlum," dedi. "Madem istiyorsunuz, bu defalık film seyredebilirsiniz." Arkadaşı gelir gelmez Atakan CD'yi koymak için televizyonun başına koştu. Fakat birdenbire televizyondan garip bir ses geldi ve çıt. Ekran kararı verdi. "Senin CD, bizim televizyonu bozdu galiba Emre," dedi Atakan. "Artık hiç çizgi film seyredemeyeceğim." Emre bu duruma çok üzüldü. Televizyonunun kendisi yüzünden bozulduğunu düşünüyordu. "Üzülme Emreciğim," dedi Atakan'ın annesi. "Ben şimdi televizyonu tamir etmeye çalışacağım. Bu arada siz de Çomar'ı bahçeye çıkarın bakalım. Baksanıza nasıl kıvranıyor. Her an tuvaletini halıya yapabilir." Atakan, Emre ve Çomar dışarı çıkıp birçok oyun oynarlar. Yağmur başlayınca eve dönerler. İçeri girdiklerinde hemen televizyonun başına koştular.
Harika. Televizyon çalışıyor. CD'yi seyredelim mi, diye sordu Emre. Boş ver, dedi Atakan. Başka zaman seyrederiz. Biliyor musun, annem bana kocaman karton parçaları verdi. Ben de kartondan sağlam bir kale yapıyorum. Boya kalemleriyle de süsleyeceğim. Sen de bana yardım eder misin, diye sordu. Bir yandan da hızla odasına doğru yürüyordu. Bu da kalemizin televizyonu olsun, diye neşeyle bağırdı Atakan. Eski bir ayakkabı kutusunu televizyon ekranı diye kalesinin duvarına yapıştırmıştı. Annesinin küçük hesap makinesini de uzaktan kumanda yaptı. Televizyonumuz süper, dedi Atakan. Sen de seyretmek ister misin Çomar, diyerek sevgili dostunu da kalenin içine davet etti. Dörodel Rovon. Çeviren ve uyarlayan, Seda Duracan Çiftçi, kısaltılmıştır. 1. Etkinlik. Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarının anlamlarını tahmin ederek yazınız. Tahmin yaparken kelimelerin içinde geçtiği cümleyi tekrar okuyunuz. Ayrıca sözlüğünüze bakarak bu kelimeleri daha önce yazıp yazmadığınızı kontrol ediniz. Tahmin yapmak için son kez metinle ilgili görsellere ya da resimli sözlükteki görsellere bakınız. Ekran, televizyon camı. Çizgi film, çocuklar için yapılan eğlenceli film. Hesap makinesi, hesaplama yapmaya yarayan alet. Dost, arkadaş. Karton, sert kağıt. Bu kelimelerden iki tanesinin içinde geçtiği cümleler kurarak yazınız. Bakkal hesap makinesi kullanıyordu. Yeni kartonlarla etkinlik yapacağım. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayarak yazınız. Atakan sabah uyanınca ne yapıyor? Televizyon açıp çizgi film izliyor. Annesi uyanınca Atakan'a ne diyor? Televizyonu kapat da beraber kahvaltı hazırlayalım diyor. Atakan kahvaltıdan sonra ne yapıyor? Çabucak günlük kıyafetlerini giyip hemen televizyonun başına geçiyor. Atakan'ı kim arıyor? Emre arıyor. Televizyon bozulunca Atakan ve Emre ne yapıyorlar? Çomarı dışarı çıkarıyorlar. Atakan, Emre'nin CD izleme önerisini neden reddediyor? Oyun oynarken daha mutlu olduğunu fark ettiği için. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlılarını bulmacada bularak belirginleştiriniz. Bunların 3 tanesini metinde bulunuz. Bu kelimeleri metindeki anlamları dışında cümle içerisinde kullanarak yazınız.
Güz, sonbahar. Kalp, yürek. Vakit, zaman. Surat, yüz. Ufak, küçük. İlim, bilim. Kıyafet, giysi. Zorluk, güçlük. Yeni kıyafetler almaya gittik. Yüzümde lekeler vardı. Zamanımızı kitap okuyarak değerlendirebiliriz. Dördüncü etkinlik. Atakan'ın zamanını nasıl değerlendirdiğini söyleyiniz. Siz bir gününüzü nasıl değerlendirdiğinizi aşağıdaki yazma alanına yazınız. Atakan zamanını televizyon izleyerek ve oyun oynayarak geçiriyor. Ben zamanımı kitap okuyarak, ders çalışarak, arkadaşlarımla oyun oynayarak geçiriyorum. 5. Etkinlik. Gün içerisinde yaptığınız etkinliklerden birine uygun resim yapınız. 6. Etkinlik. Atakan, televizyon izlemeyi bırakıp merak ettiği konuları araştırmak amacıyla kütüphaneye gidiyor. Ancak oradan kitap alabilmesi için kimlik kartı çıkarması gerekiyor. Atakan'ın kimlik bilgilerini okuyunuz. Öğrenci kütüphane kimlik kartı. Adı, Atakan. Soyadı, Kaynarca. Okulu, Yunus Emre İlkokulu. Okul No, 141. Siz de aşağıdaki kimlik kartını kendi bilgilerinize göre doldurunuz. Öğrenci kütüphane kimlik kartı. Adı, Ali. Soyadı, Atakan. Okulu, Atatürk İlkokulu. Okul No, 111. Sonraki derse hazırlık, sınıfa cetvel, beyaz karton, siyah boya kalemi, makas, silgili kalem, raptiye ve yapıştırıcı getiriniz.